Ve Dubai'deki dördüncü güne merhaba diyoruz. Bugün son günümüz. Gezmediğimiz, görmediğimiz yer kalmasın Dubai'de. Yeni modern Dubai'den Dubai'nin ilk kurulduğu noktaya, Deira'ya gidiyoruz. Burası eski Dubai. Biz de Eminönü, Sirkeci'yi andıran görüntüler görüyoruz. Baharatçılar, altıncılar, kıyafet satanlar, herkes burada. Eski Dubai'ye tekneyle geçiyoruz. Önce bir denizden göreceğiz eski Dubai'yi. Arkamdaki teknenin adı Abra. Eski dönemde kullanmış oldukları, balıkçılık için kullandıkları tekneler. İşte tekne bizi bekliyor, fazla geç kalmayalım. Buyurun, Abra zamanı. Ve eski Dubai turuna başlıyoruz. Bur Dubai'den Deira'ya geldik. Deira çarşılar diyarı. Bizde Eminönü, Sirkeci gibi tabir edebileceğimiz Dubai'nin ilk kurulduğu yer diyebiliriz. Burada çarşıları gezmek çok çok önemli. Biz de onu yapacağız. Hiçbir yere ayrılmayın. Çarşı turu başlıyor. Bizde kapalı çarşı ya da Mısır çarşısı diyebileceğimiz bir çarşı burası. Deira'dayız. Baharatçılar çarşısındayız. Sadece baharat da yok. Birçok şey var. Görmüş olduğunuz gibi kapalı.
Hoş geldin Türkiye.
Hoş bulduk. Deira turunda şimdi de Altıncılar Çarşısı'nı gezme zamanı. İşte dedik ya, bizde Mısır Çarşısı kapalı çarşı gibi bir yer. Hani Mısır Çarşısı'ndan kapalı çarşıya geçiyoruz gibi düşünebilirsiniz. Bu da Altıncılar Çarşısı'nı gezme zamanı demek. Hadi bakalım bakalım burada neler var neler yok hep beraber görelim.
Bizde Mısır pazarı olarak bilinen Baharatçılar Çarşısı burada da çok renkli. Bu dükkan bizde Sirkeci'de Baharatçılar Çarşısı'nı andıran bir dükkan. Baharatçılardan birinde alıyoruz soluğu. Burada birçok baharat bulunuyor. Deira'da Baharatçılar Çarşısı'ndayız şu anda. Bulunduğumuz yerde bin bir çeşit baharat var diyebiliriz. Birçok şey var. Hurmalar da var. E, çikolatalı hurma Dubai'nin en önemli e, lezzeti diyebiliriz. Onu da burada ikram ediyorlar. Safran var. Birçok detay var. Hiçbir yere ayrılmayın. İşte şimdi bu keyifli dükkandan güzel görüntüler getiriyoruz ekranlarınıza. Ve eski çarşıda turlamaya devam ediyoruz. Eski çarşının en önemli detaylarından biri de altın. Burada altından birçok obje bulunuyor. Bu yüzükse Guinness Rekorlar kitabına girmiş. Deira turu devam ederken şimdi de Altıncılar Çarşısı'na geliyoruz. Ve tabii ki burada bir rekora da tanıklık yapacağız. Ablamız da yanımızda. Ablamız fotoğraf çektiriyor. Herkes fotoğraf çektiriyor. Sebebi şu: Guinness Rekorlar kitabına girmiş dünyanın en ağır, en büyük yüzüğüyle beraberiz. elli sekiz kilo. İşte görmüş olduğunuz bu yüzük Guinness Rekorlar kitabına girmiş diyoruz.
Altının birçok çeşidi var burada. Evet değerli izleyenler, Altıncılar Çarşısı'ndayız ve tabii ki burada birçok çeşit var. E, zenginlik de söz konusu olduğuna göre altından her şey yapılabilir. Yani kıyafet bile. İşte görmüş olduğunuz gibi altından yapılan kıyafetlerden altınla ilgili birçok şeye kadar burada bulabiliyorsunuz. Birçok sarraf dükkanı var ve aynı zamanda altının her türlüsünü işliyorlar diyoruz. Şimdi de bir başka dükkandayız. Dubai'nin yerel kıyafetini giyiyor, pozumuzu veriyoruz. Dubai'ye gelmişken bir de şeyh olmadan gitmeyelim istedik tabii ki. Dubai'nin yöresel yerel kıyafeti bu değerli izleyenler. Öncelikle iklim kıyafetleri etkiliyor. Böylesine bir kıyafetle ferah ferah efil efil geziyorsunuz. Dubai'nin özellikle Temmuz'da, Haziran'da, Ağustos'taki o elli elli beş derecelik sıcaklıklarında. E onun dışında çok rahat bir kıyafet. Aynı zamanda bunun altına da bir terliği aldığınızda namazda abdest kolay, namaz kılmak kolay, yaşamak kolay. Gerçekten çok çok güzel, çok çok keyifli bir kıyafet tabii ki bölgesine göre değişiyor. E biz de e, bu şekilde e, giyindik. E, ortama uyum sağlıyoruz değerli izleyenler. Yani ortama uyum sağlayacaksınız. Gittiğiniz her yerde bunu yapmak şart diyoruz ve Dubai hatırasını işte bu keyifli güzel dükkanda Deira'da çektiriyoruz. Al sana Dubai hatırası. Eski Dubai özellikle elektronik sektöründe son derece ucuz fiyatlar vaat ediyor. Burada birçok şey gerçekten ucuz. Bu çarşıda en önemli detaylardan bir tanesi elektronik alışverişi. Çünkü vergiler biraz daha düşük olduğu için burada Türkiye'dekinden daha ucuza bazı elektronik eşyaları alabiliyorsunuz. I say, what kind of things you are selling to us?
Here I have Samsung, iPhone, all all electronic.
All electronic equipment and accessories as well.
Yeah, accessories. Yes.
E, gerçekten yüzde on, yüzde yirmi zaman zaman ucuzunu bulabiliyorsunuz. Pazarlıkta şart tabii ki.
Eski çarşıdaki turumuz devam ediyor. Hiç kuşkusuz altın kadar değerli bir bitki var burada. Safran. Tabii ki İran safranı dünyanın en önemli safranı. İran safranının büyük bir bölümü de Dubai'den dünyanın dört bir yanına sevk ediliyor. İşte safrancılar da bu dükkanlarda safran satıyorlar. Dünyanın en pahalı bitkisi olduğu biliniyor. Ee, yani kilosunun kırk binler elli bin T L'lere kadar çıktığı ve, ve resmen bir borsasının olduğu biliniyor. Ee, özellikle e, sağlık sektöründe e, ilaç e, sanayinde çok fazla kullanılıyor safran diyoruz. Derya'dan tekrar yeni modern Dubai'ye merhaba diyoruz. Çok özel bir alışveriş merkezini gezeceğiz son durak olarak. Bu alışveriş merkezi yeni olmasına rağmen eskiye öykünerek yapılmış. Günün son durağı olarak çok güzel, çok hoş dizayn edilmiş bir alışveriş merkezi çekeceğiz. Ama alışveriş merkezinden ziyade e, açık pazar, eski dönem havasında yapılmış bir açık pazara benziyor. Suk zaten pazar demek. Medina Jumeirah adını alıyor. Arkamda görmüş olduğunuz açık hava alışveriş merkezi. Bakalım içeride neler bulacağız. Buyurun. Burası yeni bir bina olmasına, yeni yapılmış olmasına rağmen e, eski çarşılara e, öykünerek yapılmış. O yüzden her şey çok nostaljik gözüküyor. Bizim kapalı çarşıya da çok çok benziyor. Hadi gelin gezmeye devam.
Bizde kapalı çarşıyı andırıyor bu alışveriş merkezi. Su kanalları, dükkanlar, restoranlar, hediyelik eşyacılar hepsi bu A V M'de. Evet, eski dönem yapılarını andıran bir alışveriş merkezi burası ve su kanallarıyla birlikte gerçekten güzel bir görünüm arz ediyor. İşte Dubai'nin simgelerinden biri Yelken Otel'de arkamızda ve aynı zamanda alışveriş yapabileceğiniz gibi yemek yiyebileceğiniz harika mekanlar da var alışveriş merkezinde diyoruz ve size keyifli, güzel, alışveriş dolu görüntüler getiriyoruz. Alışveriş merkezinin ortasında yerel müzisyenleri buluyor, onlara kulak veriyoruz. Ve son olarak keyifli bir yemekle Dubai turumuzu tamamlıyoruz. Evet değerli izleyenlerimiz, geldik bir programın daha sonuna. Dubai'den, Abu Dhabi'den, yani Birleşik Arap Emirlikleri'nden harika görüntüler topladık ve çok keyifli üç gün yaşadık. Size de tavsiye ederiz. Bakalım bundan sonraki bölümlerde dünyanın hangi noktasında, hangi durağında birlikte olacağız. Görüşünceye dek hoşça kalın.